Açık konuşmak gerekirse bugün 3. video atacağımı düşünmüyordum ancak gece yatmadan önce telefonuma baktığımda öyle tuhaf bir açıklamayla karşı karşıya kaldım ki sabah kalkar kalkmaz direkt olarak bu ses kaydını alıyorum. Gerçi sabahımız olmuş akşam, şu anda saat 1, orası da ayrı konu da neyse. Dostlar, geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı olan Yusuf Tekin artık çocuklarımız bilgiye çok kolay erişiyor. Bilgiye erişmek için okula gelmelerine gerek yok dedi. Bu açıklamayı görünce şöyle bir durdum, düşündüm. Hani bu laf şaka mı yoksa ilerleyen günlerde gerçeğe mi dönüşecek diye. Bakın açıklamayı tekrardan sizin için koyuyorum. İsterseniz bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil, dört kere değil, 25 kere okuyabilirsiniz. Bu açıklama Türkiye'nin en tepesindeki eğitim yöneticisinin, eğitim kurumlarının varlık sebebini sorgulayan bir açıklama. Biliyorsunuz zaten zorunlu eğitimin tartışmaya açılması, kamu eğitiminin zayıflatılması, geçtiğimiz haftalarda yapılan kız çocuklarımıza ayrı okul, erkek çocuklarımıza ayrı okul çıkışmaları, ÇEDES protokolü, Ensar Türgev'le yapılan anlaşmalar. Yani dostlar kısacası tüm bunlar bir zihniyet yansıması. Yusuf Tekin'in de bu söylemi okulun rolünü gördüğüm kadarıyla sadece ve sadece bilgi depolama merkezi olarak görmekten ibaret. Belki şu anda anlık olarak birçoğunuza böyle gelecektir ancak videoyu sonuna kadar izlediğinizde bu düşüncelerinizi kısmi de olsa değiştirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz ki dostlar, okul denilen şeyi sadece çantanı alıp dört duvarın arasında saatlerce vakit geçirmek değil. Okul dediğimiz şey çocuğun gerek hayata hazırlandığı, sorumluluk kazandığı, özellikle sosyalleştiği, düşünmeyi öğrendiği yer. Yani Yusuf Tekin'e şunu söylemek istiyorum. Bilgiye erişim kolaylaştı diye okula gerek yoksa telefonu olan herkes profesör o zaman. Şimdi burada bir durmak istiyorum dostlar. Dürüst olmak gerekirse bilgiye erişim kolaylaştı mı? Evet. Ama bu herkes için mi? Bakın Türkiye'de hala yüz binlerce çocuk internete ya da tablete ulaşamıyorlar. Neden mi? EBA çöktü, Fatih projesi yattı. Bunların yanı sıra iddia ediyorum ki birçok okulda hala temizlik malzemesi bile yok. Ama gel gelelim Üstad Yusuf Tekin çıkmış diyor ki okula gerek yok. Karma eğitim zorunlu değil dedi, kız okulları önerdi, laiklik ilkesini bile hatırlarsınız hedef almıştı. Bugün de diyor ki gerek yok. Gerek yok dediği şey milyonlarca çocuğun belki de nefes alabildiği tek yer. O yüzden dostlar gelin birazcık samimi konuşalım. Kabul edelim ki bu açıklamanın perde arkasında aslında çok net bir motivasyon var. Ne diye soracak olursanız ekonomik tasarruf. Eğitim bütçesi zaten araştırdığım kadarıyla yıllardır azalıyor. Mesela 2017 %13 olan oran 2024'te %9'a düşmüş. Okul açmak, öğretmen maaşı ödemek, altyapı kurmak yerine öğrenciyi sistemden çıkarmayı tartışıyorlar. Üstelik bu açıklamalar pedagojik bir dönüşümün değil, siyasi bir manipülasyonun sonucu. Eğitimi gericileştirme, özel okulları destekleyip devlet okullarını boşaltma, laikliği adım adım sökme projesi bu. Çünkü kimse eğitimi gerçekten eşitlikçi bir şekilde herkes için istemiyor. İstenilen şey şu, belirli bir ideolojiye göre şekil verilmiş bir nesil. O yüzden de Yusuf Tekin aslına bakarsanız sadece bir cümleyle okulların değerini düşürmüyor. Aynı zamanda bu ülkede binbir zorlukla okuyan çocukların emeğini, öğretmenlerin alın terini ve ailelerin umudunu da çöpe atıyor. İşte sizi bilmem ama ben buna karşıyım dostlar. Özellikle son dönemlerde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye pazarlanan şey aslında bu eğitim sisteminin çekirdeğine yerleştirilen bir zayıflatma programı. Mesela gördüğüm kadarıyla müfredat %35 hafifletildi diyorlar. Neden? Çünkü artık bilgiye kolay erişiyormuşuz.
Bakın bu kolaylık lafı aslında içi boşaltılan bir eğitim sisteminin gerçekten de bahanesi. Zaten eğitim konusunda geçmişten günümüze söylenen ve harekete geçirilen eylemleri kontrol ederseniz, araştırırsanız ne demek istediğimi çok net bir şekilde anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Ve özellikle de bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bu zamana kadar her yeni gelen bakan hiçbir zaman gördüğüm kadarıyla var olan sistemin üstüne bir şey koymadı. Kendine göre, yani aldığı emirlere göre değiştirdi. Ve bugün 25 Mayıs 2025'te fark ettiyseniz hala daha eğitimi geliştirmeye değil, değiştirmeye yönelik açıklamalar görüyoruz. Ha bir de ekstra olarak şu var. Yani evet, sistem genel olarak değişiyor ancak değişmeyen, özellikle de sürekli artan zorunlu dini referanslı içerikler. O yüzden diyorum zaten bu dönüşüm pedagojik değil, ideolojik diye. Eğitimi bilimsel bir temel üzerine kurmak yerine gördüğüm kadarıyla dini vakıflarla protokoller yapılıyor. Kısacası öğrenciye eleştirel düşünce değil, biat öğretiliyor. Böylelikle de okul özgürlük alanı olmaktan çıkıyor, kontrol alanına dönüşüyor. Bu yüzden zaten okullara gerek yok demek sadece bir cümle değil. Bu okulsuzlaştırılmış bir toplumu yaratmanın ilk adımı. Bakın dostlar, bugün çocuğunu okula göndermeye çalışan bir aile bu sistemi sorgulamak zorunda. Çünkü sorulması gereken soru şu: okul kapanırsa ne olur? Çünkü dediğim gibi bu sistem öğrenciyi geliştirmek veya bilinçlendirmek için değil, ekonomik tasarruf için gelecek. Bakın eğitimde eşitliği bozmadan kaliteyi arttırmak mümkün. Ancak bu kaliteyi arttırmak için bir şeyleri değiştirmeye değil, geliştirmeye odaklanmamız gerekiyor. O yüzden de anladığım kadarıyla pandemi dönemindeki eğitim sistemini geri getirmek istiyorlar. Yani şu uzaktan eğitimden bahsediyorum. Ama dürüst olmak gerekirse ben bunun öğrenciler için doğru bir şekilde uygulanacağını düşünmüyorum. Hele ki özellikle son dönemde artan protestoların ardından bir anda okullara gerek olmaması, yani hem ekonomik tasarruf hem de insanları birbirinden ayırma projesi. Bakalım ilerleyen günlerde ekstra bir gelişme olursa karşınızda olurum. Sizlerin bu konu hakkındaki düşüncesini gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden de özellikle yorumunuzu bekliyorum ama bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin ve adios.